Sosyal medyada bu kez de iddialı bir cümle karşımıza çıkıyor. Yemekten önce beş yüz mililitre su içmek kilo kaybını yüzde kırk dört artırıyor. Şimdi gelin bu cümleyi biraz ayıklayalım. Çünkü burada doğru olan kısımlar var ama abartılan noktalar da var. Evet, bu iddia tamamen uydurma değil. Obezite alanında yayınlanan bir çalışmada yemeklerden önce yaklaşık yarım litre su içen bireylerin kalori kısıtlı bir diyet programı sırasında daha fazla kilo verdiği gösterilmiş. Ama buradaki kritik kelime şu: kalori kısıtlı diyet sırasında. Yani insanlar zaten kontrollü besleniyor, su tek başına mucize yaratmıyor, süreci destekliyor. Peki bu etki neden oluyor? Çünkü su mideyi dolduruyor. Midedeki gerilme reseptörleri devreye giriyor. Beyne doyuyorum sinyali daha erken gidiyor. Sonuçta kişi yemekte biraz daha az yiyor. Burada sihirli bir metabolizma hızlanması yok. Yağlar aniden erimiyor. Su iştah kontrolünü dolaylı olarak kolaylaştırıyor. yüzde kırk dört meselesine gelince bu oran iki grup arasındaki göreceli farkı ifade ediyor. Yani biri beş kilo verdiyse diğeri üç virgül beş kilo veriyor gibi düşünün. Bu rakamlar bağlamından koparıldığında yanıltıcı oluyor. Şunu net söyleyelim, yemekten önce su içmek mantıklı bir alışkanlıktır. Tokluk hissini artırabilir, sıvı alımını düzenler. Ama kilo verdiren ana faktör değildir. Eğer kişi gün boyu fazla kalori alıyorsa, hareketsizse, uykusu düzensizse beş yüz mililitre su hiçbir mucize yaratmaz. Bilim bize şunu söylüyor. Küçük alışkanlıklar doğru sistemin içinde anlam kazanır. Su tek başına zayıflatmaz ama doğru beslenme planının içinde faydalı bir destek olabilir. Gerçek kilo kaybı sürdürülebilir alışkanlıklarla olur. Bir bardakla değil, bir sistemle olur.